Merhaba e, sayın izleyiciler. E, bugünkü programımızda, bugünkü konuğumuz çok değerli bir konuğumuz var. E, Profesör Doktor Erkan Kaptanoğlu. Erkan Bey, Erkan hocamız e, beyin ve omurga cerrahisi e, dünyasının ülkemizde çok bilinen bir ismi, çok güven veren bir ismi. Benim de aynı zamanda çok gençlik yıllarımızdan itibaren arkadaşım, asistanlığımız aynı dönemlerde geçti birlikte. Ankara'da Numune'deydi, ben e, Muhittin Ülker'deydim. Birlikte zaman zaman acil vakalar gelirdi, doğru mu çok? O e, birkaç tane beyin kanamasını da bize gönderirdi, biz ona gönderirdik. Derken e, birlikte hem aynı zamanda baba tarafından da benim hemşerim, arkadaşım, meslektaşım, çok da değer verdiğim bir e, bilim adamı ve çok değerli bir hekim. E, kırmadı bizi, çok teşekkür ediyorum. Stüdyomuza geldi, konuk oldu. E, Erkan hocamızı ben çok kısa anlatayım. seksen dokuz yılında Cerrahpaşa mezunu. Daha sonra Numune'de ihtisas yaptı. Numune'de on dokuz yılında geçirdi Erkan Hoca. Orada Ankara Numune'de ve orada doçent oldu.
Ankara Numune.
Sonra Kıbrıs'ta Yakın Doğu Üniversitesi'nde değil mi?
Evet.
Orada kurucu kurucu bölüm başkanı oldunuz e, Erkan Hocam.
Evet, evet.
Derken de daha sonra da Marmara iki bin on beş yılıydı galiba Marmara Üniversitesi'ne öğretim üyesi olarak geldiniz.
Evet.
Orada da bölüm başkanlığı yaptınız. E, omurga cerrahisi ile ilgili çok önemli çalışmalar yaptınız. Ben de bir yıl orada evet sizin kliniğinizde fellow yaparak omurga cerrahisi üzerine, skolyoz cerrahisi üzerine çok önemli e, şeyler, çok önemli deneyimler edindim. Çok şeyler e, gördüm. Özellikle revizyon cerrahisi ve skolyoz cerrahisi, kifoz cerrahisi ile ilgili e, çok e, zengin bir e, deneyime sahip oldum. Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca oradaki geçirdiğimiz güzel, keyifli, e, e, son derecede eğitici dönem için. Ve orada da sizin ne kadar titiz bir e, cerrah olduğunuzu da gördüm. Sevgili Erkan Hocam, bu e, bu camiada çok emek vermiş bir insan olarak bir e, soruma şöyle başlamak istiyorum. E, yaklaşık doksan iki, doksan üç, doksan dörtlerde başlayan, doksan ikilerde başlayan bir ihtisas dönemimiz oldu bizim birlikte. O günden bugüne beyin ve omurga cerrahisinde Türkiye'de e, bir değiş, nasıl bir değişiklik var? Değişiklikler tatmin edici mi? O günkü şartları, bugünkü şartları. Tek bir konu yerine bir bütüncül bir omurga ve beyin cerrahisine yaklaşımla ilgili konuyu açmak istiyorum. Sizinle o konuları konuşmak istiyorum. O günden bugüne neler değişti? Buyurun hocam.
Ee, çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için öncelikle. Ee, tabii e, beyin cerrahisine biz başladığımızda beyin cerrahisi artık e, Türkiye'de de tam o yükselişini yaşamak üzereydi.
Ee, ilk önce tabii büyük üniversiteler öncülük yapıyordu buna. Ee, Hacettepe ve Ankara Üniversitesi, daha sonra Gazi Üniversitesi açıldı. Ee, Ankara'dayken, Ankara'dayken.
Ankara'da olarak. İstanbul'da var. Cerrahpaşa, Çapa.
İstanbul'da e, tabii Cerrahpaşa, Çapa var. Sonra Marmara Üniversitesi eklendi. İzmir, Kayseri, Erzurum. E, ama gene de ateş Ankara ve İstanbul'dan başladı, İzmir'den başladı. Daha büyük şehirlerden ama çok hızlı yayıldı. E, beyin cerrahi, e, ortopedi de tabii bunun içinde. E, onlar da bazı ameliyatları yapıyorlar. Biz de bazı ameliyatları yapıyoruz omurgayla ilgili. Ee, biz başladığımız zaman ilk benim en önemli en önemli gelişme aslında e, tanı koymayla ilgiliydi. Hasta gelirdi, e, muayene ederdik. Detaylı muayene yapardık, çok detaylı. E, hastalığını anlamaya çalışırdık önce. E, röntgen çekerdik. Röntgenin değişik safhaları vardı. Değişik açılarla uğraşırdık. Röntgende göstermeye çalışırdık. Bazı hastalıkların röntgen bulgularından tanımaya çalışırdık. Ee, daha sonra miyelografi yapardık.
Miyelografide yapar mıydınız o dönemde? Evet.
Evet, miyelografi e, omuriliğin e, olduğu kanalın içindeki suyun içine aslında, beyin omurilik sıvısının içine ilaç verilir, röntgen çekilirdi.
Opak madde.
Opak madde verilir, röntgen çekilirdi.
O dönem M R çok fazla daha girmemişti doksan iki doksan üçlerde. Doğru mudur?
M R yoktu bizim hastanemizde.
Tomografiyle ya...
Tomografi de yoktu bizim hastanemizde. Biz hastaları trafik hastanesi size getir, gönderirdik.
Aa, bize gönderirdiniz. Evet, doğru. <laughs>
Bazen de biner ambulansa kendimiz getirirdik. Ondan sonra e, sizde vardı.
Doğru, doğru. O zaman Ankara'da bir bizim hastane vardı. Trafik, evet, evet.
Bir, bir iki özel yerde vardı ama hemen peşinden geldi. Çok kısa zamanda bize de geldi.
Ankara'da halk dilinde trafik hastanesi diye bilinir. Doktor Mürtül Ülker, acil yardım travmatoloji, evet.
Trafik hastanesi diyebilir. Evet. Evet. Ondan sonra e, tabii tomografi işin içine girince tanı değişti, teşhisler değişti. Bel fıtığını e, miyelo yapmadan görmeye başladık. Ondan sonra e, daha sonra çok kısa zaman sonra M R geldi. Bir kalmadı doksan beşe çok.
doksan beş. Dok evet.
E, ondan sonra e, M R başladı. Ondan sonra
M R'ın gelişi miyelografi ihtiyacımızı oldukça azalttı, değil mi?
hemen hemen tamamen azalttı. Yani çok çok özel vakalarda çok nadiren kullanıyoruz.
Son zamanlarda hiç yaptınız mı Erkan Hocam miyelografi?
Miyelografi tomo miyelografi mi?
Son beş on yılda yaptınız, merak ettim.
Miyelografi ya yaptık bir iki hastaya, e, çözüleme, çözülememiş, birkaç defa ameliyat olmuş hastalara.
Neydi onlar?
E, işte yapışıklık olup sinir basısı var mı yok mu anlamak için. Ama eskisi gibi röntgenle değil de şimdi tomografiyle ko- kombine edilerek yapılıyor aslında.
Halen standart olarak bir hasta geldiğinde ilk başta röntgenle başlar mısınız bizim zamanımızda?
Yok, artık başlamıyoruz.
İhtisas döneminde hocalarımız bize önce röntgenle, hatırlıyorsunuz.
Tabii, tabii.
Sizin Yamaç Hoca'ydı, benim Celal Hoca'ydı, saygıyla anıyorum.
Çünkü M R çok pahalıydı. M R çok az olduğu için çok az hasta gönderiyorduk.
Doğru.
Önce röntgen bulgularına bakıyorduk. Röntgen e, zaman içinde azaldı tabii. E, M R hem çok yaygınlaştı, hem ucuzladı, hem de radyasyon almıyor hastalar.
Doğru.
Dolayısıyla M R çok bilindik oldu halk arasında da. E, omuriliği çok iyi gösteriyor, sinirleri çok iyi gösteriyor, yumuşak dokuyu, kıkırdağı çok iyi gösteriyor. Dolayısıyla e, teşhiste bir çığır açıldı aslında.
O dönem sıfır nokta beş Tesla idi, değil mi?
Evet, evet.
Bir Tesla yoktu. Bir Tesla doksanlı yılların sonuna doğru geldiğinde çok e, hoşumuza gitmişti. Herhalde iki binli yılların başlarında da bir buçuk Tesla geldiğinde, değil mi? Hepimiz çok mutlu olmuştuk.
Yani şöyle hissediyor insan, sanki hep vardı gibi hissediyor tabii.
Değil mi?
Yani bu M R'lar şeyler, hani cep telefonu da biz çocukken varmış gibi geliyor ama aslında yoktu tabii.
O yılları beraber yaşadık, evet. Yoktu.
Yani çok yakın geçmiş, insan çok kolay alışıyor. E, kolaylığa, yeniliğe.
Doğru.
Onun için e, M R e, çok yaygın kullanılmaya başladı. Tabii tomografi hiç azalmadı aslında. Çünkü e, tomografi kemik yapıyı daha iyi gösterdiği için M R'a göre daha detaylı, üç boyutlu kemik yapıyı özellikle omurga cerrahisinde ya da e, kafatasıyla ilgili problemlerde tomografi kullanılmaya çok devam edildi. E, beyin cerrahisi için diyorum.
Ve travmada. Tomografi hala, değil mi?
Travmada tabii, tabii kafa, kafa, tabii.
Bir numara yani. Tabii.
Travmada da devam etti. Ondan sonra e, teşhisler değişmeye başladı. Bazı hastalıkların daha detaylı teşhisleri konmaya başladı. E, eski yöntemlerin bir kısmı terk edildi. Miyelografi gibi o hemen hemen terk edildi.
Evet.
E, yeni, bu sefer yeni tanılarla yeni ameliyatlar yapılmaya başlandı.
Çünkü M R çığır açtı, değil mi?
M R, M R'la tomografi çığır açtı tabii.
Evet. Beyin ve omurga cerrahisine çığır açtı.
Kesinlikle. Ondan sonra yeni ameliyatlar başladı. E, yeni ameliyatlar başlayınca e, tabii çok heyecan duymaya başladık biz. Çünkü yeni ameliyat her yıl yeni yeni ameliyatlar tarif ediliyor. İşte boyunun bir kırık, değişik bir kırığına değişik bir ameliyat yaklaşım tarif ediliyor. Ondan sonra ağızdan girilerek yapılan omurga ameliyatları olmaya başladı. Enseden, ense kökünden, kafayla ensenin birleştiği yerden. Daha önce de bunları biz yapıyorduk ama telleme yapıyorduk. İşte kemik, kaburgadan kemik koyuyorduk. Sonra e, teknoloji geliştikçe biyomateryaller gelişmeye başladı. Kullandığımız malzemeler gelişmeye başladı. İşte yapay beyin omurilik zarı çıktı. Yapay kemikler çıkmaya başladı. Kemikleri birbirine kaynatmak için. Ondan sonra e tabi omurgayı birbirine tutturduğumuz vidalar gelişmeye başladı. Kancalar gelişmeye başladı.
Ee, ilk başta biz asistanlığa başladığımızda bir çeşit şöyle iki ucundan takılan bir çubuk üstüne yerleştirilmiş bir kanca vardı.
Kanca sistemi.
Tabii o da çığır açmıştı aslında ilk başlangıcında. Çünkü omuriliği fikse ediyordu. Sonra omurgaların her birinin içine konup istediğimiz şekle çevirebileceğimiz vidalar geliştirildi. Bu vidalar monoaksiyeldi, yani hareket etmezdi.
İlk başta monoaksiyeldi. O rotları yerleştirmek çok zorla, zorlardı.
Zor olurdu, zor olurdu.
Poliaksiyel gelince o da çığır açmış. Çok rahatlamıştık hepimiz.
Evet. Ee, ilk başta çelikti bunlar.
Çelik doğru.
Paslanmaz çeliktendi. Dolayısıyla hastalar M R'a giremiyorlardı.
Ya evet.
Daha sonra bunlar titanyum alaşımlı olmaya başladı. Dolayısıyla M R da çekilebilir oldu. M R'lar gelişmeye devam etti. Malzemeler gelişmeye devam etti. Cerrahi teknikler geliştikçe cerrahlar öğrenmeye başladılar. Öğrendikleri bilgileri biz kurslar düzenledik. Ee, birçok hoca e, İzmir'den, İstanbul'dan, işte Kayseri'den, Türkiye'nin değişik bölgelerinden birçok hoca e, o, o gruplar oluşturdu, eğitim grupları oluşturdu. Birbirleriyle bilgileri paylaştılar. Dolayısıyla Türkiye'de çok hızlı gelişti bu. Böyle organizasyonlar olunca tabii e, beyin cerrahlarının kurdukları dernek bunu öncülük oldu.
Herhalde ilk dernek Spinal Cerrahi Derneği'ydi değil mi?
Dernekler,
Beyin Cerrahi'ne Türk Dönüşü Türk, hayır, Türk Nöroşirurji Derneği çatısı altında alt grup olarak, ilk alt grup olarak kurulan grup omur.
Türk Nöroşirurji Derneği tabii. İşte sırayla kuruldu hepsi, evet. Omurga grubu kuruldu.
Omurga grubu.
Ee, bunlar çalıştılar. Bizim hocalarımız da vardı bunların içinde. Büyük abilerimiz vardı. Ee, çok çalışkan bir grup kurdu bunu. Ee, bölgelerde toplantılar yapıldı. Anadolu'da toplantılar yapıldı. Ee, Trakya'da toplantılar yapıldı. İstanbul, Ankara, İzmir keza toplantılar yapıldı. Çok sayıda toplantılar yapıldı. Yaz okulları yapıldı, kış okulları yapıldı, kış toplantıları yapıldı vesaire. Devamlı bilgi paylaşıla paylaşıla, herkes birbirini eleştirerek ya da katkıda bulunarak e, çok çok iyi bir yere geldi e, ülkemizde. E, birçok zaman e, dünyanın önemli dergilerinde Türkiye e, beyin cerrahide hep ön sıralarda yer aldı. E, çok e, iyi yerlere kadar geldik sonuçta.
Yani o İSAS'a başladığımız dönemlerden bugüne geçen yirmi sekiz yirmi dokuz yılda değil mi? Nereden nereye? Numune Hastanesi'nde tomografi yokken bizim hastaneye gönderirken şimdi artık artık ilçelerde bile tomografi var.
Evet, evet. Tabii.
Bu halkımız açısından da çok iyi. Teşhisin gecikmesini engelleyen bir şey değil mi?
Tabii, tabii, tabii ki, tabii ki.
Yani o zaman tatmin edici bir gelişme var. Siz bir hem e, hoca olarak hem e, profesyonel olarak bu gelişmeyi tatmin edici olarak görüyorsunuz.
Çok büyük, çok büyük. Evet.
Özellikle kullanılan vidalama sistemlerinde falan gelişmeler çok etkileyici, değil mi?
Evet, yani malzemeler, değişik malzemeler üretildi. Ondan sonra Türkiye'de bunları yapıyor şu anda.
Bu vidalama sistemleri içinde en son beş on yıldan beri en önemli tartışmada dinamik sistemler, e, sabit sistem olarak. Siz hocam hangi tarafa daha yakın hissediyorsunuz kendinizi?
Şimdi omurga bir bir e, kemik küpçüklerden oluşan, üst üste dizilmiş, aralarında da hareketli sağlayan, harekete müsaade eden kıkırdaklardan olun, oluşmuş tesbih gibi bir yapı aslında.
Zincir kemiği der halkımız.
Öyle de bir yapı. Ee, hareketin, omurga hareketli bir yapı sonuçta. Omurgada hareketi korumak şart. Eninde sonunda. Ee, bu hareketi koruyucu malzemeler gelişiyor. Geliştikçe de bunları kullanmaya çalışacağız. Ee, tam tatmin edici bir boyuta geldiği düş söylenemez şu anda gelişmesi. Çünkü omurgayı taklit etmesi çok kolay değil. Ee, sanayi bunun için uğraşıyor. Ee, çünkü e, hareketli diye koyduğunuz malzemelerin bir kısmını omurga orada kaynatıyor çünkü.
Füzyon gelişiyor.
E, füzyon gelişiyor. Dolayısıyla tam olmuş değil şu anda. Ama e, bu yolda gidiyor. E, aynı omurilik, omurilik yaralanmasındaki ilerleme gibi.
Yani yavaş yavaş,
Yani hep ileriye ama bazen yavaş, bazen hızlı, bazen yavaş, bazen hızlı. Yeni bir kapı açıldığı zaman oradan hücum ediliyor içeriye. Oradan e, bilgiler akıyor. Ondan sonra bir yere gelince tıkanıyor. Hadi başka bir kapıyı açıyorsunuz. Oradan tekrar devam ediyorsunuz falan.
yani dinamik sisteme doğru bir gidiş kaçınılmaz diyorsunuz. Omurganın o hafif hareketli yapısını korumak için.
Sonunda, tabii ki sonunda öyle olacak.
Evet. Ee, beyin ve omurga cerrahisinin size göre en challenge, en meydan okuyucu, en böyle zaman zaman kendinizi çaresiz hissettirdiğiniz problemi nedir? Örneğin tümörler mi, örneğin e, komplet omurilik kesileri mi, özellikle parapleji, kök hücre tedavileri var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ee,
Halkımızda hala kök hücreyle, bir, bir kısım insan kök hücreyle bu işin çözülebileceğini düşünüyor.
ben de öyle düşünüyorum sonuçta.
Pratik olarak şu an e, kök hücre tedavisi e, ne kadar, yeri nedir şu an?
<laughs> Özetle. Şimdi ben ben her sene e, birkaç konferans veriyorum bununla ilgili.
Felç, travmaya bağlı felçlerde.
Omurilik yaralanması ile ilgili. Çünkü benim hem doktora da yaptığım konular hem e, uzun seneler.
Toronto Üniversitesi'nde de siz omurilik yaralanmaları ile ilgili uzun bir süre çalışmalarda bulundunuz. Kanada'da.
Evet.
Uzmanlık sonrası değil mi hocam?
Evet.
Ee, Kanada'da çalıştım. Omurilik yaralanması ve omurilik felci çalıştık. Ee, omurilikle ilgili şöyle bir problem var. Omurilik e, gelişmiş canlılarda, insan gibi çok gelişmiş canlılarda kesildiği zaman birbirine kaynamıyor. Dolayısıyla omuriliğin kesildiği yerden aşağı tarafta, yani yukarıdan aşağı omurilik şöyle durduğunu düşünürsek, alt tarafındaki kaslarda ve birçok organda felç görülüyor. Çalışamaz hale geliyor. E, mesane gibi, büyük abdest yapma gibi, bağırsakların bir kısmı gibi. Ondan sonra e, bacakların hareket etmemesi gibi felçler görülüyor. Hissetmeme gibi, duymama gibi dokununca o tip felçler meydana geliyor. E, bununla ilgili biz de, e, ben de orada çalıştım. E, çok ümit verici çalışmalar var. Önce omurilik yaralanmasında neden iyileşmediğini öğrenmeye çalışıyorsunuz. Yani neden iyileşmiyor?
Rejenere olmuyor.
Neden rejenere olmuyor? Ee, rejenerasyon demek omurilikteki bu liflerin birbirinin içine uzayıp kaslara haber götürmesi ve hastanın yürümesi demek tekrar aslında. Fonksiyon görmesi demek. Ee, bunun için e, pek çok hücre kullanıldı. Oraya kesinin olduğu yere ekildi, kopan omuriliğin olduğu yere ekildi. Küçük küçük iyileşmeler saptandı aslında. Ee, hastaların kendi kanları alındı, kemik ilikleri, kemik iliği alındı, ee, kendi sinir hücreleri alındı, kendi burun mukozaları alındı, ee, beyninden hücreler alındı, bunlar üretildi, tekrar oraya ekildi. Dolayısıyla e, pek çok çalışma şu anda devam etmekte. Onlarca çalışma var dünyada yapılan. Ama bunların hepsi çalışma.
Kuşkusuz.
Yani klinik araştırma safhasında. Hiçbiri klinik izin alıp uygulamaya geçebilmiş değil. Bunları biz internetteki resmi sayfalardan takip ediyoruz. E, resmi uygulamaya geçip geçmediğini oradan görüyorsunuz. Omurilik yaralanması için konuşuyorum sadece.
Kuşkusuz.
E, tam olarak e, güvenilirliği kanıtlanmış ve yaygın kullanıma geçmiş bir tedavi değil.
Bir tedavi değil.
Yok şu anda.
Çünkü bazen duyuyorum ben bir profesyonel olarak, ya hocam işte e, kök hücre tedavisiyle duyuyoruz, iyileşiyormuş, iyileşiyor. Böyle bir şey ben yok diyorum. Hani bu program vesilesiyle bir kez de size
Omurilik yaralanması dışındaki bazı hastalıklar için daha kabul edilmiş tedaviler olabilir. Ama omurilik yaralanması için e, ben çok sık tarıyorum internette. Çünkü ders anlattığım için bununla ilgili de aynı zamanda ve araştırma yaptığımız için de e, kabul edilmiş bir tedavi henüz yok.
kuşkusuz. Kuşkusuz.
Ama e, olacaktır inşallah.
İnşallah, inşallah. Hocam siz de biliyorsunuz ki biz beyin ve omurga cerrahlarının en önemli pratiği bel fıtıkları.
Bel fıtıkları <laughs> sizi de, siz evet omurilik tümörlerini, dejeneratif hastalıkları, skolyozları yapıyorsunuz. Beraber de yaptık, ameliyatlara girdik. Çok da keyif almıştım. Çok şey de öğrendim o Marmara Üniversitesi'nin e, gerçekten beyin ve omurga cerrahisi kliniği muhteşem e, çalışmalara, muhteşem e, tedavilere imza atıyorlar. Gurur duydum orada. E, ama bel fıtığı, bel fıtığı ne zaman bitecek bu sorun? Çok korkunç yaygın. Bu konuda ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Yani mikro, endoskopik mi, mikroskopik mi ya da e, benim de çok icra ettiğim mikro enjeksiyon diye halkın tabir ettiği o nokta atış mı nedir? Hani sizin önceliğinizde basamak tedavisi mi, önce ilaç sonra işte fizik tedavi ya da mikro enjeksiyon sonra ameliyat. Bel fıtığı konusunda halkımıza söylemek istedikleriniz var mı? Tedavisiyle ilgili ya da korunma yöntemleriyle ilgili var mı hocam? Söyle, söylemek istediğiniz birkaç şey.
Evet, ben yani bel fıtığı ile ilgili o kadar çok şey <laughs> sordunuz ki aslında. <laughs> Şöyle tabii, e, bel fıtığı olmamak için e, muntazam e, muntazam hareket etmek zorundayız. Özellikle ağır kaldırırken öne eğilip e, zorlamadan bu işi yapmamız lazım. Bel fıtığı olmamaya çalışmamız lazım. Biz şöyle yapıyoruz, kendi kliniğimizde de, size de bazen tabii beraber e, çalışıyoruz. E, şimdi bel fıtığı olan hastayı en kolay yoldan iyileştirmek lazım. Bazı hastaların, e, önce hastayı muayene ediyorsunuz. Önce bir teşhisinizi tam koymanız lazım. Nasıl bir bel fıtığı var hastanın? Hastanın bel fıtığı yatak istirahatiyle iyileşebilir. Basit bir yatak istirahatiyle birkaç gün içinde. O zaman bırakıyorsunuz hastayı, yatak istirahatiyle iyileşsin. Ee, bazen manuel terapiye, e, fizik tedaviye, e, bir egzersiz tedavisine ihtiyacı oluyor hastanın. Bazen algolojik tedaviye ihtiyacı oluyor. Bazen enjeksiyona ihtiyacı oluyor, sizin dediğiniz gibi. Bazen de cerrahiye ihtiyacı oluyor. Şimdi biz hepsini kendi bünyemizde bulunduruyoruz bunların.
Kuşkusuz.
Dolayısıyla e, hastayı en uygun tedaviye seçmeye çalışıyorsunuz. Ve genellikle birbiriyle kombine ediyoruz tedavileri. Yani bazen e, hastanın çok uzun süreli bir problemi oluyor. Hasta eğrilmiş oluyor ve bir tarafındaki kaslar kısalmış oluyor hastanın. Dolayısıyla siz o hastayı ameliyat etmeniz gerekiyor belki ama önce kaslarını gevşetmeniz, uzatmanız gerekiyor. Dolayısıyla önden bir manuel terapi giriyor, fizik tedavi giriyor, algolojik tedavi giriyor. Ondan sonra peşi sıra ameliyat ediyorsunuz. Ondan sonra da bir süre egzersiz programınız devam ediyor. Dolayısıyla e, kompleks olan bu bel Yani kemik, kıkırdak, ligamanlar, damarlar, bağlar ve hepsinin birçok yöne hareketlerinin birbiriyle ilişkili olduğu bu sisteme e, pek çok yönden müdahale ederek çözmeye çalışıyoruz aslında. Dolayısıyla e, cerrahi gerektiriyorsa hastaya endoskopik yöntemler var, mikro cerrahi yöntemler var. E, ikisini de çok iyi yapan cerrahlar var. Ben mikro cerrahiyi daha çok seviyorum. Çünkü e, iki gözle görüyorsunuz, ekrandan yapmıyorsunuz. E, daha çok hareket etme şansınız var içeride. Aynı şekilde aynı e, benim söylediğim gibi endoskopik cerrahiyi sevip onu savunan cerrahlar da var. E,
Ama endikasyonları biraz daha sınırlı galiba değil mi bizim tartışmalarımızdan endoskopik diskektomide?
evet, yani biraz daha
Yani parça kopmuş diyelim kanalın içinde endoskopiyle belki interlaminar yaklaşımla girmeyelim o konuya peki.
çok girmeyelim oraya. Yani endoskopik cerrahi, e, bizim endoskopik cerrahi tecrübemiz var. Endoskopik cerrahi yapıyoruz da gerektiği zaman. Ama öbürü daha kolay geliyor. Öbürüyle daha karmaşık ameliyatları yapabiliyoruz aslında.
Mikro cerrahi.
Mikro cerrahiyle. Ee, ben mikro cerrahi tarafında oluyorum biraz daha. E, fakat e, endoskopik cerrahinin şöyle faydaları oluyor. E, küçük bir yerden giriyorsunuz. Bazı hastalar hakikaten çok uygun oluyor. Yapıp çıkıyorsunuz. Onun için bütün yelpazeyi elinizde bulundurup istediğinizde istediğinizi seçmeniz çok önemli.
Duruma göre seçenekler e, değişebilir diyorsunuz.
Evet, evet. Mikro cerrahi yapacak hasta sayısı belki daha çok. Onun için biz belki biraz daha çok mikro cerrahi yapıyoruz. Ama endoskopik cerrahi e, boyunda da kullanabiliyorsunuz, belde de kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde mikro cerrahi de boyunda, belde kullanabiliyorsunuz. E, doğru tanı koyarsanız tedavi cerrahı seçeneğine kalmış bir şey aslında. Doğru tanıyı koyduğunuz zaman tedavi kendiliğinden ortaya çıkıyor.
Sonuçta önemli olan problemi e, hastaya e, en az travması ederek problemini çözmek.
En kolay yoldan, evet.
Evet. Sevgili hocam çok güzel söyleştik e, ve süremizin sonuna geldik. Son birkaç dakika söylemek istediğiniz bir şey var mı konumuzla ilgili? Hayatla ilgili olabilir, şart değil. Siz çünkü çok da deneyimli bir e, e, cerrahsınız, hekimsiniz, akademisyensiniz. Söylemek istediğiniz, göndermek istediğiniz mesaj var mı?
Yani e, ben şöyle bir şey aklıma geldi. Şimdi siz hiç hazırlıklı değilim aslında böyle bir şey e, konuşmaya ama e, hekimlerin yetişmesi çok zor oluyor. Biz çok zor yetiştik. E, yani hatırlıyorum, çocuğumuz hastayken ben de eşim de hekim. Bizim ona bir yanık gelmişti, bana bir hamile beyin kanaması gelmişti. Biz eşofmanlarla fırlayıp çıkmıştık. Çocuğu anneye bırakıp, komşuya bırakıp vesaire.
E, fırlayıp gitmiştik. Hiç düşünmeden, koşarak gittik hem. E, çok zor yetişiyor hekimler. E, Türkiye'de çok iyi hekimler var. E, çok deneyimli hekimler var. Çok yardımlaşan hekimler var. Onun için e, eskiden ben çocukken düşünürdük. Hani bir şeyimiz olsa da bir hastalık olursa satıp yurt dışına gidip ameliyat olmaya hani gideriz diye. Onlar çok uzak kaldı. Şimdi yurt dışından geliyorlar hep buraya. Onun için halkımız hele bu korona döneminde hekimlerine sahip çıkarsa çok memnun olacağım.
Çok önemli ve çok güzel bir mesaj verdiniz hocam.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederim ben de davetiniz için.
Başka zaman tekrar görüşmek dileğiyle.
Evet.
Evet, evet e, sayın izleyiciler, e, bugün konumuz e, Profesör Erkan Kaptanoğlu'ydu. Çok e, güzel bir söyleşide bulunduk. Bir başka zaman başka bir konumuzda e, buluşmak üzere. Herkese sağlıklı ve mutlu günler ve yıllar diliyorum.